Uzay gemisinin gezegenimize dönüşü için son hazırlıklar yapılıyor. Mürettebat olağanüstü bir çalışma içinde. Hepsinin hayatı ve uzay gemisinin başarısı gelecek birkaç dakika içindeki gelişmelere bağlı.
Dünyaya yaklaşırken karşılaşılan en önemli engel atmosfer olacak. Oysa atmosfer ne kadar doğal bir varlık. Eninde sonunda bir hava, bir gaz değil mi atmosfer? Ne var ki dünyamızı çevreleyen bu hava tabakası inişe geçen bir uzay mekiği için oldukça ciddi bir engel.
Uzayda atmosfer yok. Sadece serpiştirilmiş bazı gaz parçacıkları var. Dünyaya yaklaştıkça havanın yoğunluğu da giderek artıyor. Gaz parçacıkları mekiğe artan bir şiddetle çarpmaya başlıyor. Bu çarpmalar sonucu sürtünme mekiğin dışını ısıtmaya başlar. Sonuçta ısı birçok metali kolaylıkla eritebilecek bir yüksekliğe çıkar.
Mekik önce atmosferin en üst tabakası olan stratosfere girer. Bu tabaka deniz seviyesinden on ila elli kilometre arasında bir yükseklikten başlar. Artık kanatları yönlendirecek kadar hava vardır ve uzay gemisi uçmaya başlar.
Yere yaklaşırken mekik troposfere girer. Bu dünyaya en yakın olan hava katmanıdır. Uzay mekiği şimdi bulutların, rüzgarın ve havanın içinden geçerek tıpkı bir planör gibi emniyetli bir şekilde inişe geçiyor. Atmosfer. Bir uzay gemisini küle çevirebildiği gibi güneşli bir öğleden sonra saçlarınızı okşar, tohumları uçurur. Genellikle görünmezdir ama daima oradadır ve de değişkendir.
Atmosfer nedir? Atmosferin bileşimi hakkında basit bir cevap yoktur. Çok karışık bir yapıdadır. En önemli elementi olan nitrojen gazı yüzde seksen oranındadır ve şeffaf bir yapıya sahiptir. Diğer elementlerle de çok az reaksiyon oluşturur. Atmosferde oksijen gazı da vardır. Bu gaz olmasaydı ne canlılar var olabilir ne de yanma olayı gerçekleşebilirdi.
Atmosferde daha da az oranda karbondioksit gazı mevcuttur. Bu gaz bitkiler için hayati bir önem taşır. Atmosferde çok az oranlarda da ozon, helyum, xenon, argon ve metan gazları bulunur. Ana elementlerden biri de su buharıdır. Su buharı suyun gaz haline dönüşmüş şeklidir. Bazen yoğunlaşarak bulutları oluşturur.
Bütün bu elementlerin karışarak meydana getirdiği atmosfere hava denir. Atmosfer, yerçekimi sayesinde dünyanın etrafını bir tabaka halinde çevirir.
Havanın ağırlığını yer çekiminin gücü oluşturur. Biz bu ağırlığı atmosferik basınç şeklinde bir barometre yardımıyla ölçebiliriz. Deniz seviyesinde havanın ağırlığının itme gücünü bu barometredeki civanın yetmiş altı santimetreye kadar yükselmesiyle görebiliriz.
Şimdi de bir hava basıncını laboratuvar deneyinde görelim. Atmosfer basıncı her yöne doğrudur. Yalnızca yukarıdan aşağıya doğru değil. Bu silindirin her iki ucunu kapatırsak su silindirin alt tarafından akmaz. Çünkü hava basıncı silindirin alt ucunu kapatmak için kullandığımız kağıdı da yukarıya doğru itmektedir. Eğer silindirin üst tarafını açarsak suyun aktığını görürüz. Üst kapağı açmak havanın yukarıdan aşağıya doğru basınç yapmasına sebep olur. Aşağıdan ve yukarıdan gelen hava basıncı eşitlenince su yerçekiminin etkisiyle akacaktır.
Hava basıncı dünyanın her yerinde aynı değildir. Bu dağın tepesinde basınç sadece altmış bir santimetre. Deniz seviyesindekinden on beş santimetre daha az. Bir genelleme yaparsak yükseklik arttıkça hava basıncı azalır. Yükselen hava bu metal parçalarını döndürüyor. Havanın yükselmesine sebep olan acaba nedir? Cevabımız ısı.
Özel bir ışıklandırma ve fotoğraf malzemesi kullanarak havanın nasıl hareket ettiğini görelim. Bu mumun alevi etrafındaki havayı ısıtır. Isınan hava molekülleri hareketlenerek birbirlerinden uzaklaşırlar ve ısınan hava yükselmeye başlar. Bunun nedeni havadaki molekül sayısının hava ısınınca azalması, soğuyunca da artmasıdır. İçinde daha az molekül barındıran sıcak hava, aynı basınç altındaki soğuk havaya göre daha hafif olduğundan yükselir.
Sıcak bir günde yerden yükselen sıcak havayı açıkça görebiliriz.
Atmosfer hareketleri güneş tarafından yönlendirilir. Atmosferi harekete geçirebilmek için inanılmaz derecede büyük bir enerji gerekir. Rüzgar ve fırtınalar yaratacak kadar büyük bir güce sadece güneş sahiptir. Ama güneş ışınları neden dünyamızın değişik bölgelerine değişik şiddetle ulaşır? Bunu laboratuvarda bir deneyle görelim.
Bir küre, bir ışık ve içinden eşit miktarda ışık geçiren bir tül benzeri ekran kullanalım. Kuzey kutbuna ne kadar ışık düştüğünü ölçelim. yirmi beş santimetre karelik bir alana altı ünite ışık geldiğini görürüz. Ekvatorda ölçüm yaptığımızda bunun on iki ünite olduğunu buluruz. Yani iki misli. İşte bu fark rüzgara sebep olur.
Şöyle ki, okyanusa sürekli dik açıyla gelen güneş, suyu ısıtarak buharlaşmasına, havanın da sürekli ısınmasına sebep olur. Işınların yatay geldiği kutuplarda ise hava sıcaklığı yüz elli derece Fahrenheit kadar daha azdır. Biz bu şartları laboratuvarda hazırlayacak olursak rüzgarı gözle görebiliriz. Kuru buz bloklarının etrafındaki soğuk havanın alçaldığını, yanan mumun etrafında oluşan sıcak havanın yükseldiğini görürüz.
Gaz ve sıvının hareketi de benzer şekildedir. Sıcak ortamdaki sıvı madde yükselir, soğuk ortamdaki ise alçalır. Bakın başka neler olur. Sıvı madde bulunduğu kabın içinde bir dönüşüm halindedir. Bu dönüşüm rüzgara benzer. Bu sıvı kabının en dibinde olabilseydiniz, rüzgarın sola doğru estiğini hissedebilirdiniz.
Yukarısında olsaydınız rüzgarın bu kez sağ tarafa doğru estiğini fark edecektiniz. Aynı şekilde hava da dünyanın sıcak bölgelerinde yükselir ve bu sırada soğuk kısımlara doğru kayar. Böylece gezegenimiz üzerinde sürekli ve güçlü bir dolaşım oluşur.
Rüzgarın değişkenlik gösterdiğini biliyoruz. Rüzgar daima aynı yönde, aynı şiddetle esmez. Bu değişikliklere sebep olan nedir? Bunun nedeni birden çoktur. Bu sebeplerden biri dünyanın dönmesidir. Dünya döndükçe atmosfer de onunla birlikte döner. Fakat atmosferin farklı bölgelerdeki hızı da farklıdır. Dünya beş saatte bu kadar döner.
Ekvator üzerindeki hava daha uzun mesafeyi daha hızlı kat eder. Halbuki kutuplardaki hava daha kısa mesafeyi daha yavaş kat eder. Hızlardaki bu farklılık da dünya yüzeyindeki rüzgarların hareketini etkiler.
Bunu laboratuvarda bir döner platoda görebiliriz. Platonun en dış kenarı dünyanın ekvatoru olsun. Merkezi ise kutup noktası. Plato dönmediği zaman üzerinde yuvarladığımız bir top düz bir hat izleyerek karşı kenara gider. Sonra platoyu dünya gibi sağa doğru döndürelim. Bu durumda üzerine koyduğumuz topun da sağa doğru eğri bir yol çizdiğini görürüz. Topumuzu platonun neresine koyarsak koyalım sonucun aynı olduğu ortada. Devamlı bir şekilde sağa doğru gider. Rüzgar için de aynı kural geçerli.
Eğer dünya dönmüyor olsaydı, rüzgar kutuplardan ekvatora doğru düzgün bir şekilde eserdi. Fakat dünya dönüyor. Bu da rüzgarların sağ tarafa doğru bir yay çizerek esmesine sebep oluyor. Bu yön değiştirten etkene Coriolis denir. Coriolis, büyük küresel rüzgar şablonlarını anlamamıza yardım eder.
Bu küresel rüzgarlara alize deriz. Okyanustaki batı alizeleri, kutuplardaki doğu alizeleri. Peki rüzgarlardaki bölgesel değişimler nasıl oluyor? Saydıklarımızın dışında bölgesel faktörler de rüzgarı etkiler. Mesela dağlar rüzgarın yönünü değiştirebilir. Büyük su kütleleri de rüzgarı etkileyen faktörler arasındadır. Çünkü su genellikle karadan daha soğuktur. Karalardan yükselen hava denize doğru kayar. Bu sirkülasyon sonucu yüzeye yakın yerde rüzgar denizden karaya doğru eser. İnsanların yaşam alışkanlıkları da havanın sıcaklığını etkilemeye başlamıştır. Bunlar da rüzgar sebebidir.
Evet, atmosferdeki hareketlere sebep olan etkenler çeşitlidir. Karmaşık bir şekilde bir araya gelen bütün bu faktörler havayı ve onun hareketlerini oluşturur. Atmosferdeki şartlar hafif bir esinti veya şiddetli fırtınalar kopmasına sebep olabilir. Fırtınalar atmosferde enerjinin yoğun bir şekilde birikmesiyle ortaya çıkar.
İnsanlar yüzyıllar boyu atmosfer hakkında sadece basit tahminler yapabildiler. Bugün ise bilimsel gelişmeler sayesinde atmosferi değişik açılardan inceleyebiliyoruz.
Artık hava değişikliklerini kaydedebiliyoruz. Onun hareketlerini inceleyebiliyoruz. Hatta bir ölçüye kadar hava tahminleri bile yapabiliyoruz.
Birçok bilim adamı bu konuda değişik araştırmalar yapmaktadır. Böylece hava ve rüzgar değişikliklerini etkileyen fiziki güçleri de tespit edebiliyoruz.
Atmosfer. Daima orada. Daima değişken. Görünmez bir battaniye gibi gezegenimizin etrafını sarmış ve dünyamızda canlı hayatın oluşmasına imkan sağlamıştır.